Arkadaşlarım, meslektaşları, kırk yıldır arkadaşıyım. Buradaki pek çok insan gibi uzun yılların dostluğu, tanıdıklığı, meslektaşlığı var. bin dokuz yüz yetmiş yedide buraya geldiğinde yirmi dört yaşında gencecik bir öğretmendi. Geldi, e, evlendi, çocuğu oldu buradan. Buraya yerleşti ve buradan emekli oldu. E, özelliklerini anlatsa anlata bitmez. Ama birkaç başlık halinde söylemek isterim. Onu Yılanlıca köylüleri iyi tanır. Onu Büyük Bayraklı köylüleri iyi tanır. Onu Ahmet Taner Kışlalı İlköğretim Okulu öğrencileri ve öğretmenleri iyi tanır. Onu Devrekliler iyi tanır. Hele hele genç öğretmenler çok çok iyi tanır. Her yeni tayin olan gelen öğretmene hoş geldin demiştir. Evinde kabul etmiş, edilmiştir, yedirmiş, yatırmıştır. Her evi taşınan öğretmenin o zamanlar böyle evden eve taşıma olayının olmadığı dönemlerde sırtıyla e, o arkadaşının eşyasını, her şeyini taşımıştır. Emeğini ortaya koymuştur. O aynı zamanda madencilerin de arkadaşıdır. doksan yılında Ankara'ya yürümek isteyen on binlerce madenci Devrek'te bir nefes mola verdiğinde evini almıştır, konuk etmiştir. Onlarla beraber Mengen'e kadar o hatta olmuştur. Yetmedi. Devrek'te sel olduğunda, Devrek'te o büyük kocaman doksan sekizde sel olduğunda o evine kapanmamıştır. Diğer temsil eden insanlarla beraber Ankara'ya gitmiştir. Heyet oluşturmuştur. Devrek'e yardım gelsin, Devrek afet bölgesi ilan edilsin diye. Sırtında yardım malzemeleri taşımıştır. Yetmedi. Doğayı talan eden, doğayı bozmak isteyen, bütün doğa düşmanlarına karşı gücü yettiğinde, nerede? Nerede? Amasra'da, nerede? Bartın'da, nerede? Çaydeğirmen'de, nerede? Yağmurca'da hep karşılarında olmuştur arkadaşlarla beraber. Ne yapmıştır başka Muharrem Uysal? İşçilerin de yanında yer almıştır. Özelleştirilen S K fabrikalarına karşı İzmit'te onların yanında olmuştur. Özelleştirilen, atılan tekel işçilerine karşı Ankara'da günlerce onların yanında olmuştur. Ve bir de şöyle olmuştur. Eğitim emekçilerinde özel bir yeri, özel bir önemi vardır. Eğitim emekçileri, öğretmenler, hizmetliler bir olabilsin, diri durabilsin diye kurdukları ilk sendikal örgütlerden biri olan Eğitsen'in Türkiye'deki üç yüz otuz üç kurucusundan birisi olmuştur. Sonrasında gerek eğit, Eğitsen gerekse Eğitim Sen'de ona düşen bütün görevleri tartışmasız yerine getirmiştir. Hiçbir zaman hayır dediği olmamıştır. Şimdi İki buçuk yıldır kanserle olan savaşını kaybetti. Zehra teyzenin yanında yatıyor. Siz de anladınız. Benden bu kadar arkadaşlar.
Canım benim.
İsmail, İsmail arkadaşlar.
Acımız büyük. Aydınlık içinde yatsın, toprağı bol olsun. Ahmet abi gereken her şeyi söyledi. Benim de yüreğim kabarıyor. <clears throat> Abi biz gibi sevdiğimiz bir dostumuz. Acısı büyük, yeri doldurulamayacak. Ahmet abiye sadece ilaveten Sinop'ta nükleere hayır diye hasta hasta geldi. Hepimizin mücadelesine destek verdi. Aydınlık içinde yatsın, hepimizin başı sağ olsun. Çocukları, torunları, sevdiği dostları sağ olsun diyorum. İlave etmek isteyen arkadaşımız varsa.
Son kısa bir konuşma bizim Memurların e, Konfederasyonu KESK'in eski Genel Başkanı İsmail Hakkı Tombul da arkadaşlar aramızda. O da iki cümle etmek ister sanıyorum. Ankara'dan geldi. Buyurun, Buyurun başkanım.
Merhabalar. Aslında e, yaşamı boyunca bu topraklarda yaşayan herkesin insanca yaşaması, eşit ve kardeşçe yaşaması için mücadele eden, bu yaşadığımız toprakların insanların lehine kullanılması, talan edilmesine karşı mücadele eden bir abimizi, bir neferi, bir devrimciyi, bir önderi, bir kılavuzu bugün uğurluyoruz. Yaşamı hepimize örnek. Bu ülkede yaşayan herkes için. Muharrem Hoca kendisi için bir şey istemeden nerede bir sorun varsa, hani derler ya, hangi dağ efkarlıysa o dağda biz varız diye, Muharrem Hoca da hangi dağda efkar varsa, kim efkarlıysa onun yanında olan, yaşamı boyunca bunu düstur edinen bir abimizdi. Ama biliyordu ki bu ülkede yaşayan herkesin insanca yaşaması ancak örgütlü bir mücadeleyle mümkün olabilir. Bu ülkedeki kötülüklere karşı örgütlü birlikte karşı konulabilir. Onun için de her aşamada, gerek bin dokuz yüz yetmiş dörtte burada başladığı eğitim emekçileri mücadelesinden bugüne kadar yaşamının her aşamasında örgütlü oldu. Eğitim emekçilerinin mücadelesinde Eğitsen'in kurucusuydu. Sonra Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nin kurucusuydu. Sol Parti'nin kurucusuydu ve en son yöneticisiydi. O biliyordu ki eğer bu ülkede, hani biraz önce yağmur yağıyordu, onu yıldızlara uğurlarken güneş açtı ve o biliyordu ki aslında bu ülke topraklarının üzerinde hep güneşli günler olacaksa, bunun için mücadele edilecekse bu ancak birlikte halkın örgütlü mücadelesiyle yan yana gelerek mümkün olabilir. Muharrem abi, Muharrem Hoca, Muharrem hocamız bu şeyle yaşamını sürdürdü.
Hiçbir zaman teslim olmadı. Hiçbir zaman yılgınlığa düşmedi. İki buçuk yıldır mücadele ettiği bu kanser hastalığına da direndi, ona karşı da mücadele etti. Ne psikolojik olarak ne de bedenen teslim oldu. Ta ki yaşamını sonlandırana kadar hep yaşam doluydu, umut doluydu ve bu gelecek güzel günler için hepimizle birlikte konuşuyordu. Geçen yıl bir arkadaşımızın cenazesinde karşılaştığımızda Karabük'te Eşref arkadaşımızı yine böyle bir sonsuzluğa uğurlarken karşılaştığımızda da ameliyattan yeni çıkmıştı. Hastaneden sonra evet ben e, bu kefeni yırttım, mücadeleye devam demişti. Geçenlerde başka bir yerde karşılaştığımızda yine benzer duygularla, benzer şeylerle ifade ediyordu. Biraz önce Ahmet Hocam ve arkadaşlar söylediler. Muharrem Hoca'ya hangi, neyi söylersek söyleyelim sözcükler yetmez. Onun için sözü çok uzatmak yerine belki Muharrem abi için bir şey söylemek lazım. Muharrem abi, kalanlar, dostların, ailen, arkadaşların, yoldaşların senin bıraktığın şeyi, senin yaşamın boyunca sürdürdüğün bu mücadeleyi asla bırakmayacaklar ve kendi yaşamları boyunca da sürdürecekler. Ta ki bu ülkede tüm güneşli günlerin yaşanmasını sağlayana kadar. Ona sözümüz olsun, Muharrem abiye sözümüz olsun. Asla senin duyguların, senin iddiaların, senin inançların sahipsiz kalmayacak ve senin bıraktığın yerden biz mücadeleye devam edeceğiz. Umut o anıları önde saygıyla eğiliyoruz. Yıldızlar yoldaşı olsun. Evet evet, üstüne böyle çekelim ben. Bir de öyle fotoğraf çekelim. Bir tarafı şöyle çevirelim. Bir de şöyle çekelim. Şöyle şey yapalım da okunsun. Yani şey çekilirken biraz daha öbür tarafa.